Herkese merhabalar arkadaşlar. Elektronik Dünyam kanalına hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ayarlanabilir polis siren devresini tanıtacağım ve hatta yapımını göstereceğim. Takalım. Ben bir tornavida alayım geleyim. Buradan ayarlanabiliyor arkadaşlar. Ses tonu veya aynen ses tonu. Artık arkadaşlar ses tonu falan o da sizin yaratıcılığınıza kalmış. Açıklama kısmında kodu vereceğim. Şema yok arkadaşlar. Şemayı kaybettim. <laughs> Bu çünkü benim çok eski bir şeyim. Projem. Öyle diyeyim. Yaptığımla yaparsınız ya. Çizemedim yani. Evet arkadaşlar, ben hemen size malzemeleri tanıtayım. Arkadaşlar malzemelerimiz çok basit. Bir adet Arduino. Ben Nano kullanacağım. Uno falan fark etmez. Bir adet potansiyometre arkadaşlar. 3 bacaklı olsun hiç fark etmez. Türü hiç fark etmiyor yani arkadaşlar. Ben direkt tornavidalı kullanılan potansiyometre kullanacağım. Biraz kablo. Normal kablo tavsiye etmem arkadaşlar. Jumper kablo olur. Benim elimde bunlar var. Jumper kablom yok. Tel, benzil teli kullanıyorum. Biraz kablo. Bir adet hoparlör arkadaşlar. Benim hoparlörüm büyük birazcık. Artı ve eksi çıkışı olsun hiç fark etmiyor ne oldu. Her zamanki gibi bir adet breadboard. Hazırlamış olduğumuz kodu Arduino'ya iletmek için bir adet Arduino bağlantı kablosu. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu kadardı. Evet arkadaşlar, şu anda yapım aşamasına geçebiliriz. Ben Arduino'mu takayım yine şöyle. Bir saniye arkadaşlar, şuraya ayarlayayım. Tamam arkadaşlar, ayarladım. İlk olarak arkadaşlar ben hoparlörümün bacaklarını alacağım. Artısını ve eksisini. Yani arkadaşlar ben şu kanalı artı ve eksiyi hoparlörüme ayıracağım. Artısını pin 10'dan alıyoruz arkadaşlar. Evet, artımı verdim. Eksisini de arkadaşlar direkt olarak GND'den alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Daha sonra potansiyometremizi takalım arkadaşlar. Potansiyometremin sol bacağını arkadaşlar GND bacağına vereceğiz. Sol bacak GND'yi. Evet arkadaşlar, bunu taktım. Orta bacağını analog sıfıra vereceğiz arkadaşlar. Analog sıfıra vereceğiz. Arduino Uno'su olanlar Google Play'den araştırabilir arkadaşlar. Yani yerlerini karıştıran arkadaşlar. Çünkü ilk başta ben de Uno'yu kullanırken ben de ilk başta öyle olmuştum. Çünkü bir süre Uno kullanıp sonra Nano'yu geçmek sıkıntı yapabiliyor. Yani ben de öyle öğrendim. Karışıklığını falan. Daha sonra arkadaşlar fazla uzatmayacağım. En sağ bacağını da 5 voltun artısına veriyoruz. Yani 5 volt artı gelecek. Evet arkadaşlar. Daha sonra hemen kod yazma yerimize geçelim. Devremiz bu kadar yani arkadaşlar. Kod bölümüne geçiyoruz. Arkadaşlar kodum bu şekilde. Yazmak isteyen arkadaşlar videoyu durdurup yazabilir. Yazmak istemeyen arkadaşlar aklımda kalmasın. Ben böyle bakma yapma falan öyle biçim gideceğim diyen arkadaşlar. Açıklama kısmına vermiş olduğum linkten gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu kodu direkt arkadaşlar Arduino'ya atıyorsunuz. Bu kadar olacak yani arkadaşlar. Ben hoparlörümün artısını falan takayım yine. Görmeniz açısından. Çalıştığını aynı şekilde yaptım. Tek elde biraz zor oluyor da. Bir saniye arkadaşlar, şunları takayım. Evet arkadaşlar, USB'mi de taktım. Evet, buradan hızını ayarlıyoruz.
İnanmayan arkadaşlar için ya şimdi bunu size nasıl göstereyim? Bu iş titremiyor ya. Arkadaşlar ama sesin buradan geldiğine yemin edebilirim. Dinleyin hatta. Ses buradan geliyor yani arkadaşlar. Bende hile olmaz. Bu zamana kadar benim videolarımı izleyip de yapamayan kişi çok az sayıdadır yani. Onlar da kendi yanlışlarındandır. Ben hiçbir zaman yalan söylemedim arkadaşlar videolarımda. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı size bırakıyorum. Her videomda söylüyorum. Fakat kimse öyle bir şey olmadığı için yine ben çekiyorum. Yani arkadaşlar bir tane videom, yani ilk videomu 55-60 kişi falan izlemiş. Hatırlamıyorum şu an tam sayısını. Bakıyorum 6 tane beğeni falan var yani arkadaşlar. Bu benim istediğim bir rakam değil yani arkadaşlar. İzlenmem falan çok az. Lütfen arkadaşlar destek çıkalım. Bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.